Son, 2, 3, 4.
Engelli Koordinasyon Merkezimizin sıra gecesi dinletisine hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi Şanlıurfa yöresine özgü sıra gecesi ekibimiz de oluşturalım istedik. Yaklaşık 4 ay kadar önce başladık bu çalışmamıza da. Şimdi sıra gecesi ekibimizi de oluşturduk. Amacımız sıra gecesi ekibini daha da geliştirmek, çocuklarımıza, kardeşlerimize birlikte Urfa kültürümüzü yaşatmak, türkülerimizi söylemek, beraber kardeşlerimize, halkımıza dinletiler vermek, konserler vermek. Hedefimiz repertuarımızı geliştirmek, daha da ekibi büyütmek, konserler vermek, dinletiler vermek.
Şimdi kardeşlerimiz, öğrencilerimiz burada müzikle ilgili çalışmalar yaparken birlikteliği de, uyumu da öğreniyorlar. Birbirlerine olan sevgiyi, saygıyı daha da arttırıyorlar. Birbirlerine uyum sağlamayı öğreniyorlar. Daha önce hiç enstrüman çalmamış, müzikle ilgili hiçbir çalışma yapmamış bir sürü kardeşimiz burada enstrüman çalmayı öğrendi, söylemeyi öğrendi. Beraber grupla beraber eşlik etmeyi, katılmayı öğrendi. O birlik beraberlik içerisinde gayet güzel bir şekilde çalışmalar yapıyor. Müzik hiçbir şekilde engel tanımaz. Tüm engelli kardeşlerimizi bekliyoruz.
Buraya ilk geldiğimde tam olarak hiç çalmayı bilmiyordum. Sağ olsun Sedat hocamız sayesinde tanıştık, öğrendik. Müzik aletlerle tanıştık. Müzik aletleriyle tanıdık birbirimizi. Ondan sonra çalıştık, çalıştık. Bu sefer görme engelli arkadaşlarımıza gösteriler yapmaya başladık. Hedefimiz daha büyük yerlere gelmek ve daha çok büyük konserlere gitmek.
Yani iyi ki de buraya gelmişim, iyi ki de tanımışım. Burada kardeşliği, dostluğu, aile sıcaklığını hissettim. Önceleri hiçbir enstrüman çalmayı bilmezdim. Şimdi darbuka olsun, def olsun gibi şeyleri çalıyorum. Şimdi de sazın üstünde çalışıyorum. İnşallah daha iyi geliştireceğim kendimi.